Merhaba arkadaşlar. Mukavemet dersinin burulma adlı konusunun e, soru ve çözümlerini bölüm iki adı altında devam ediyoruz. Sorumuz ne diyor? İstiyorsanız bakalım. Şunu şöyle büyütüyorum arkadaşlar. Yakından görmeniz açısından. Ne diyor? Gösterilen boşluklu çelik şaft diyor. Evet, gördüğünüz gibi bir şaftımız var. Bir tork uygulanmış. Arkadaşlar şaftın e, çapı altmış milimetre olarak verilmiş. Boşluğun çapı da yirmi beş milimetre olarak verilmiş. Aynı zamanda şaftın boyu da beş metre olarak verilmiş. Soruda ne diyor? G eşittir yetmiş yedi nokta iki gigapascal. Arkadaşlar G biliyorsunuz kayma modülünü ifade ediyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Normalde uzama sorularında hatırlarsanız elastisite modülü vardı. E olarak ifade edilen. Arkadaşlar bunu da onun bir eş değeri olarak e, düşünün. Yani kayma gerilmelerinde burada kayma modülü kullanılırken diğerlerinde biz ne kullandık? Elastisite modülünü kullandık. E, bizim kayma e, emniyet gerilmemiz elli megapascal olarak verilmiş. Burada iki yüz kırk devir bölü dakikalık bir hızla dönmektedir. Açısal hızı ifade ediyor bu değer. A şıkkında ne diyor? İletilebilecek maksimum gücü arkadaşlar. Sonuçta burada uygulanmış olan tork belli bir gücün etkisi altındadır. Yani belli bir gücün etkisi altında belli bir hızla torkun uygulandığı yönde ne yapıyor? Etki ediyor ve arkadaşlar belli bir hızla dönüyor. B şıkkında ne diyor? Şaftın karşı gelen burulma açısını belirleyiniz. Arkadaşlar tabii ki tork şafta uygulanır. Uygulandıktan sonra şaft üzerinde bir burulma meydana gelir ve bu burulmadan kaynaklı e, şaftın üzerinde oluşan şekil değiştirmeye bağlı olarak bir e, açı arkadaşlar oluşur. Bu burulma kaynaklı bir açı olduğundan dolayı biz buna burulma açısı diyoruz ve bunu istiyor. Evet, o zaman şöyle çözüme bakalım arkadaşlar, oradan devam edelim.
Evet, şimdi arkadaşlar burada ne dedik biz? P gücü ifade ediyor. Arkadaşlar birimi watt Newton çarpı metre bölü saniye olarak ifade ediliyor. Burada görmüş olduğunuz W açısal hızı radyan bölü saniye ifade ediyor. F arkadaşlar frekansı birimi saniye üzeri eksi birdir. Hertz olarak e, adlandırılıyor. Şurada H Z olarak yazılır. Arkadaşlar formüle de baktığımız zaman e, gücün e, uygulanan tork, e, torkun açısal hızla çarpımına, burada açısal hızın iki pi çarpı F ile çarpımına eşit olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu ne anlama geliyor arkadaşlar açısal hız? Yani saniyedeki devir sayısı anlamına geliyor. iki pi biliyorsunuz tam bir dönüştür bir dairede ve burada F de birim olarak dikkat ederseniz bir bölü saniye olduğundan bu ne anlama gelmiş olacak? Yani tam bir devri, yani şöyle bir çember düşünün. Bu çemberi e, saniyede kaç deviri attığı ile alakalı bir husus. Dolayısıyla burada görmüş olduğunuz W bunu ifade ediyor. Açısal hızı. Evet arkadaşlar, gücü şöyle şurada görmüş olduğunuz W açısal hızı şu formülde yerine koyduğumuzda P güç değerimizin iki pi F çarpı T olduğunu görmüş oluruz. Şimdi A şıkkımızda bizden istenen şey neydi? İletilebilecek maksimum gücü istiyor. Tabi burada elli megapaskallık bir emniyet kayma gerilmemiz verilmiş. O halde arkadaşlar öncelikle yapacağımız şey nedir? Burada bilmediğimiz ve uygulanan torkun değerini bulmamız. Peki torkun değeri nasıl bulunur? Arkadaşlar formülümüzü biliyorsunuz. Kayma gerilmesi T çarpı C bölü J idi. Buradan e, bilinen değerleri yerine koyduğumuzda tabi burada C'yi, J'yi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Eylemsizlik momentini e, biliyorsunuz bir bölü iki pi çarpı arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz torkun çapının tamamının yarı çapının dördüncü dereceden üssü eksi boşluk e, çapının, yani yarı çapının dördüncü dereceden üssünün farkının e, arkadaşlar pi bölü iki ile çarpımıydı. Arkadaşlar bunları da bu değerleri de yerine koyduğumuz zaman şurada görmüş olduğunuz torkun değeri iki virgül sıfır altı çarpı on üzeri altı Newton çarpı milimetre olarak hesaplanır. Evet, şimdi biz arkadaşlar e, buradaki e, frekansı, frekansı arkadaşlar ne yapıyoruz?
E, şurada iki yüz kırk devir bölü dakika idi. Arkadaşlar bunu saniye cinsinden e, dönüştürecek olursak iki yüz kırk devir bölü dakika arkadaşlar hertz bölü altmış devir bölü dakika ile çarpmamız gerekiyor. Bu durumda çıkan sonucumuz dört saniye üzeri eksi birdir arkadaşlar. Saniye cinsinden ne yapmış olduk? Frekansımızı bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz tabii bir dakika altmış saniyedir. Ee, biraz da bununla ilgili, yani nasıl oldu diye soracak olursanız. Evet, şimdi arkadaşlar F değerimiz, frekans değerimiz belli, T değerimiz belli. Ee, bu durumda arkadaşlar e, gücümüzü hesaplayalım. Şuradaki formülde iki çarpı pi çarpı dört çarpı dört saniye üzeri eksi bir çarpı iki virgül sıfır altı çarpı on üzeri altı Newton çarpı milimetre olarak ne yaptık arkadaşlar? on üzeri altı çarpı, özür diliyorum, on üzeri altı Newton çarpı milimetre olarak ne yaptık? E, hesapladık ve elli bir virgül yetmiş beş çarpı on üzeri altı Newton çarpı milimetre bölü e, saniye, e, saniye olarak hesaplamış olduk. Arkadaşlar kilowatt cinsinden de yazacağımız zaman elli bir virgül yetmiş beş çarpı on üzeri üç kilowatt olarak hesaplanır. Evet, bu durumda biz ne yapmış olduk? Ee, burada uygulanmış olan, e, yani şu torku uygulayan gücü hesaplamış olduk. Evet, B şıkkında ne diyor? B şıkkında arkadaşlar şaftın karşı gelen burulma açısını. Evet, şimdi ne dedik arkadaşlar? Şimdi normalde e, bakın burada bir ters yön olayı var. E, ters yön olayı var. Mesela bu şaftı şurada herhangi bir zemine, herhangi bir bölgeye sabitlenmiş olarak düşünürseniz ve şu şaftı belli bir yönde çevirecek olursanız arkadaşlar şuradaki şaft burulacak ve burulduğu takdirde belli bir açı, yani belli bir burulma açısını oluşturacak. Bu burulma açısını da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz formül ile hesaplıyoruz. Burada T tork değeri L şaftın arkadaşlar uzunluğunu, şurada zaten eylemsizlik momenti ve kayma modülünü görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, tabii ki ne yapıyoruz? Biz buradaki değerleri, bilinen değerleri de yerine koyduğumuz zaman e, tabii burada yetmiş yedi nokta iki gigapascal'dı. Biz bunu megapascal'a çevirdik. Yani Newton bölü milimetre kare olarak e, hesapladık. Çünkü arkadaşlar burada birimler arasında ne olmalı? Bir uyum olmalı. Ve bu şekilde yapmış olduğumuz hesaplama sonucunda Teta değerimiz sıfır virgül yüz sekiz radyan olarak hesaplanmış oldu. Şunu unutmayalım. Burada bulmuş olduğumuz teta değerinin birimi radyandır. Biz bu radyanı derece olarak dönüştürmek ister, istersek bu durumda da arkadaşlar sıfır virgül yüz sekizi üç yüz altmış bölü iki pi'ye, çünkü biliyorsunuz iki, iki pi normalde tam bir daire, ni, daire, daireyi ifade eden arkadaşlar nedir? Ee, şöyle düşünün. Pi normalde biz bir pi'yi yüz seksen dereceye karşılık gelir diyoruz. iki pi bu durumda üç yüz altmış derece. Arkadaşlar tabi biz bunu e, radyan olarak ele aldığımızdan dolayı ne yapıyoruz? üç yüz altmış bölü iki pi, pi'yi burada biz üç nokta on dört olarak aldık. E, sıfır virgül yüz sekiz çarpı üç yüz altmış bölü iki çarpı üç nokta on dörtten çıkan derece değerimiz altı virgül on dokuz derecedir. Yani şuradaki radyana karşılık oluşan açının derece cinsinden değeri altı virgül on dokuzdur. Evet, bu durumda ne yapmış olduk? Arkadaşlar şu kısmı hallettik. Şuradaki üç yetmiş iki de yine şu soruyla alakalı. İsterseniz arkadaşlar şekli biraz büyütelim ve tam olarak ne istediğini anlamaya çalışalım. Evet, diyor ki gösterilen boşluklu çelik şaft yüz seksen devir bölü dakikalık bir hızla dönerken stro-, stroboskopik ölçüm şaftın burulma açısının üç derece olduğunu göstermektedir. Evet arkadaşlar, burada burulma açısının üç derece olduğunu veriyor ama ne karşısında? Şuradaki, e, hız karşısında arkadaşlar üç derece olduğunu göstermektedir diyor. E, burada kayma modülü aynı. Ne istiyor? Bu durumda iletilen gücü ve şaftaki maksimum kayma gerilmesini istiyor. O halde arkadaşlar onun da çözümüne hep beraber bir bakalım. Şöyle küçültüyorum bir daha. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar ilk yapmam gereken şey burada tabii ki e, frekansı saniye cinsinden elde etmek. Ne yaptım? Frekansı saniye cinsinden elde ettim. Arkadaşlar burada arkadaşlar üç dereceyi neye çevirmem gerekiyor? Radyana çevirmem gerekiyor. Çünkü hatırlarsanız bizim bir e, formülümüz vardı değil mi arkadaşlar? Formülümüz de neydi? E, teta eşittir T çarpı L bölü J çarpı G idi. Arkadaşlar bunu da radyan cinsinden elde ettik. E, biliyorsunuz G kayma modülümüzdü. yetmiş yedi nokta iki gigapascal bize megapascal cinsinden şu değeri veriyor. Arkadaşlar bizden ne istiyor? E, gücü istiyor. İletilen gücü istiyor. Evet, iletilen gücü bilinen değerleri yerine koyduğumuz zaman arkadaşlar e, sonucumuz ne çıkmış oluyor? E, otuz sekiz virgül seksen bir çarpı on üzeri üç kilowatt olarak elde edilmiş oluyor.
Evet, şimdi arkadaşlar B'de ise ne diyor? Şaftaki maksimum kayma gerilmesini soruyor. Ee, biz ne yapıyoruz? Şuradaki formülden arkadaşlar torkumuzun e, değerini hesaplayalım. Torkumuzun değeri şurada T değerini yalnız bıraktığımız zaman ve geri kalan diğer değerleri yerine yazdığımız zaman T değerimiz dokuz virgül seksen sekiz çarpı on üzeri beş Newton çarpı milimetre olarak elde edilir. Arkadaşlar kayma gerilmesi maksimum değeri burada tabii ki G'nin de arkadaşlar otuz milimetre olduğu değerdir. Buradan eylemsizlik momentimiz zaten belliydi. Ve arkadaşlar bu değerleri yerine koyduğumuz zaman sonuç olarak yirmi dört virgül on Newton bölü milimetre kare olarak elde etmiş oluruz kayma gerilmesini. Evet arkadaşlar, bu sorumuz bu şekilde. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Arkadaşlar şöyle büyüteyim müsaadeniz varsa. Biraz daha büyüsün. Neyse, büyütemedik fazla arkadaşlar da herhalde okuyabiliyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar ne diyor? İçi dolu A B çubuğunun çapı D A B altmış milimetre. Hangisinden bahsediyor? Şurada görmüş olduğunuz A B şaftını arkadaşlar ifade ediyor. Ve C D borusu diyor. Şurada görüyorsunuz C D borusu doksan milimetrelik bir dış çapa ve altı milimetrelik bir cidara sahip. Yani altı milimetre kalınlığında bir et kalınlığına sahip demek istiyor. Çubuk ve boru emniyet kayma gerilmeleri, yani buradaki boru ile şuradaki çubuğun ikisinin de emniyet kayma gerilmesi yetmiş beş megapascal olan çelikten yapıldığına göre A'da uygulanabilecek en büyük T torkunu belirleyiniz. Yani burada uygulanabilecek en büyük T torkunu bulunuz diyor. Şimdi <clears throat> bunun için öncelikle biraz yorum yapalım. Bakın burada uygulanan tork hem A B çubuğunu hem de C D borusunu etkileyecek. Doğru mu? Etkileyecek. Şimdi buradaki T torkunun değeri ikisi için de ortaktır. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey nedir? Bir kere şurada görmüş olduğunuz T torku karşısında iki çubuğun, yani A B çubuğu ile C D borusunun emniyetle bu bulacağımız torkun değeri karşısında ne yapabilmeli? Arkadaşlar emniyetle karşı koyabilmeli. Bu yüzden bize neyi vermiş? Kayma emniyet gerilmesini vermiş. O halde Buradaki kayma emniyet gerilmesi karşısında elde edeceğimiz torklardan, torklardan ikisinin de ortak olarak taşıyabileceği neyi bulmamız gerekiyor? Değeri bulmamız gerekiyor. Yani biz bir değer bulduğumuzda bu bulacağımız değer ikisinin de ortak olarak karşı koyabileceği bir değer olmalı. O halde ne yapalım? Bir hesaplamalarımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle küçültüyorum biraz. Çözümümüz çıksın ortaya. Evet, oldu herhalde. Evet, şöyle şekli biraz büyütüp size şurayı arkadaşlar daha yakından görmenizi sağlamak istiyorum. Evet, şimdi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? D A B ve arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz D A B değerimiz zaten altmış milimetre olarak verilmiş. Ee, çubuğun yani şuradaki borunun arkadaşlar doksan milimetre olarak verilmiş. Şimdi öncelikle A B şaftını konuşalım. A B şaftının arkadaşlar eylemsizlik momenti ne çıkıyor? Bunun içi dolu olduğundan dolayı direkt C üzeri dört yazıyoruz. Bulduğumuz değer bir nokta yirmi yedi çarpı on üzeri üç milimetre üzeri dörttür arkadaşlar. Biliyorsunuz altmış çaptı. Yarıçapı otuz milimetre. Arkadaşlar emniyet kayma gerilmemiz yetmiş beş megapascal yani yetmiş beş Newton bölü milimetre karedir. Arkadaşlar ne olması lazım? Şuradaki formülde de ifade edecek olduğumuz gibi emniyet kayma gerilmesinin bu değerden büyük olması gerekiyor. Bu durumda T A B yani şu A B şaftı üzerinde oluşacak torkun değeri çarpı otuz milimetre bölü eylemsizlik momenti dediğimiz zaman çıkan değerimiz arkadaşlar üç nokta on sekiz çarpı on üzeri üç Newton bölü milimetreye eşit ya da küçük olmalıdır. Yani bu tork üç nokta on sekizden büyük olamaz. Çünkü ben bunu taşıyamam diyor. Tamam mı? Şimdi C D şaftına bakalım. Arkadaşlar C D şaftında da cidar altı milimetre idi. O zaman içinde oluşan tork yetmiş sekiz milimetre çapındadır. Yarıçapı da otuz dokuz milimetredir. C iki değerimiz yani doksan milimetrenin yarıçapı da kırk beş milimetredir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabi buradaki kutupsal eylemsizlik momenti değerimiz iki nokta seksen bir çarpı on üzeri üç milimetre üzeri dört olarak elde ettik. Buraya kadar artık biliyorsunuz. Buradan yine emniyet kayma gerilmemiz ortak olduğundan dolayı bu sefer T C D olarak ifade ediyoruz. Çünkü biz hangisini ele aldık şimdi? C D arkadaşlar borusunu ele aldık.
Ve burada da T C D değeri diyor ki ben diyor dört nokta altmış sekiz çarpı on üzeri üç Newton çarpı milimetreye eşit olurum ya da küçük olmalıyım diyor. Şimdi bakın buradaki A B çubuğu ben anca anca en fazla üç nokta on sekizi taşırım diyordu değil mi? Ama buradaki C D ben bunu taşırım diyor. Arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Burada bir kere ortak noktayı bulmamız lazım. Yani ikisinin de bu sistemin tamamında herhangi bir noktasında sıkıntı olmaması açısından en uygun olan tork değerini bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla ortak olan değerimiz neydi? üç nokta on sekiz çarpı on üzeri üç Newton çarpı milimetre. Yani bu değeri bu ikisi de taşır. Yani karşılar diyelim, tamam mı? Bu yüzden arkadaşlar emniyet gerilmemizi, emniyet kayma gerilmemizi aşmayacağından dolayı bu değeri aldık. Şimdi diğer e, soruda ne diyor ona bir bakalım. Yine diyor içi dolu A B çubuğunun çapı altmış milimetre, öyleydi zaten diğer üstte de öyle aynı. Emniyet kayma gerilmesi bu sefer yetmiş beş iken seksen beş olarak e, değiştirilmiş. C D borusu doksan yine bir dış çapı ve yine cidar kalınlığı aynı. Emniyet kayma gerilmesi arkadaşlar e, elli dört e, megapascal olan alüminyumdan yapılmıştır. Evet, şimdi bakın e, burada A B çubuğunun emniyet kayma gerilmesini seksen beş olarak e, vermiş. Arkadaşlar büyüteyim şurayı ben. Evet, seksen beş olarak vermiş. Şöyle biraz büyüteyim müsaadeniz varsa, büyütebilirsem tabii ki. Evet, şöyle biraz yukarıya alalım. Evet arkadaşlar ne diyor? A, A B çubuğunun arkadaşlar neymiş? Emniyet kayma gerilmesi seksen beş megapascal olarak alınmış. Ee, ve C D'nin ise şunun ise arkadaşlar elli dört megapascal'lık almış. Şimdi burada emniyet kayma gerilmeleri her biri için ne oldu? Değişti. Peki değişince bu sefer A'da uygulanabilecek en büyük tork ne olmalı diyor. Bakalım. Arkadaşlar buradaki değerler değişince ne olacak? Otomatikmen yani sistemin şurada görmüş olduğunuz sistemdeki e, çubuk olsun, boru olsun e, uygulanabilecek maksimum torklarda da ne olacak? Bir değer değişecek. Bulalım. Mantık ama aynı, unutmayın. Ortak olan değeri bulacağız. O halde bakalım arkadaşlar. Gözümüzü korkutmadan hemen şöyle çözüme bakalım. Evet, şimdi önce mantık aynı. A B şaftı için e, son verilen değerleri dikkate alıyoruz. Arkadaşlar bakın bütün değerleri tek tek yine yerine koyuyoruz. Sadece burada emniyet kayma gerilmesi değerinin değiştiğini görüyoruz ve bu durumda A B'de oluşabilecek en büyük e, tork değeri üç nokta altmış çarpı on üzeri üç Newton çarpı milimetre olarak gördük.
Şimdi C D'ye bakalım arkadaşlar. C D üzerinde nasıl oluyor? C D'de yine emniyet e, kayma gerilmemiz elli dört megapascal, yani elli dört Newton bölü milimetre kare. Arkadaşlar kutupsal eylemsizlik momentimiz e, nedir arkadaşlar? kırk beş milimetre idi. Zaten arkadaşlar değerimiz aynı. Yani bir öncekinde hesapladığımız değerle aynı, değişmiyor. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü değerler aynı. Arkadaşlar e, sadece ne değişti burada? Emniyet kayma e, gerilmemiz değişti ve emniyet kayma gerilmesine bağlı olarak buradaki torkun değeri de en fazla üç nokta otuz yedi çarpı on üzeri üç. Evet. Şimdi C D şaftı diyor ki ben diyor en fazla diyor üç nokta otuz yediyi karşılarım diyor. Bakın üç nokta otuz yediyi karşılarım diyor. Ama A B ne diyor? Ben en fazla üç, üç nokta altmışı karşılarım diyor. Arkadaşlar şimdi üç nokta altmışı C D karşılayamayacağı için ve üç nokta otuz yediyi zaten A B taşıyabileceği, yani karşılayabileceği için o zaman ikisinin de ortak neyini buluyoruz? Değerini bulduk. O zaman ne diyeceğiz? A noktasında uygulanabilecek maksimum tork ne olmalı? Küçük olanı olmalı. Ne demişiz? Yukarıda hesaplanan iki durum için en uygun T torku değeri sistemin güvenle taşıyabileceği en küçük ortak değer olduğundan arkadaşlar en minimum değerimiz üç nokta otuz yedi olduğundan bizim torkumuz üç nokta otuz yedi çarpı on üzeri üç Newton çarpı milimetre olmalıdır. Maksimum torkumuz. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu şekilde bu bölümü de tamamlamış olduk. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşça kalın.